Merhaba sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Nilda ile Tarot ve Katina Falı kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayının geri kalanı için <clears throat> genel bir açılım yapmak istedim. Her burç için ayrı ayrı. Çünkü Haziran ayının geri kalanı hareketli bir dönem olacak hepimiz için. Ben de bu dönemin enerjilerini az çok biliyorum. Bakalım enerjiler bize neler gösterecek. Önce ilk kartımla başlayayım. Ateş altılısı. İyi haberler yolda. Toplum tarafından tanınma, ödüller. Şimdi bakalım neyle alakalı ödüller olabilirmiş. Şimdi bir haber alıyoruz veya bir terfi aşamasında olabiliriz. Bunun bir haberini alıyor olabiliriz. Yapacağımız bir girişimin bir haberini alabiliriz. Bunun olumlu bir haber olduğunu söylemek istiyorum. İkinci kartım bana der ki su ası. Şimdi e, aşık olmak, eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve ortam sezgisi. Yeni bir yuva. Ha, şimdi biraz işler değişti gibi sanki. Acaba geçmişten dönen bir ex partnerimiz mi var? Hmm. Şimdi bu iş ya da aşk hayatınız da olsa daha önceden hakkınızın yendiği bir durum var. Ee, günahınıza girilmiş yani. Amiyane tabirle. Şimdi bununla ilgili bir geri dönüş alabilirsiniz. Veya e, bunun ikisini ayrı ayrı değerlendirmem gerekirse belki de hem aşk hayatınızda hem de iş hayatınızda ayrı ayrı olumlu bir döneme girmiş olabilirsiniz. Bu kartların enerjisini sevdim arkadaşlar. Yani evet, biraz sıkıntılı bir dönemdeyiz ama şu anda kartlar iyi gidiyor ki hava ası geldi. Parlak yeni fikirlerden bahseder. Bir durumdaki gerçeği görme zorlu bir başlangıç. Belki de bu önce iş hayatınızdan bahsedelim. Belki yapacağınız bu yeni girişim o kadar da kolay olmayacaktır. Veya çok önceden bir girişim yaptınız ve şu anda artık belli bir aşamaya gelmiş olabilir. Tekrar bir zorlanma dönemi bekliyor olabilir sizi. Baykuş kartı geldi. Bu da bilgeliğin kartıdır. Bir işte uzmanlaşıyorsunuz.
Hava ikilisi, bir karar verememe ya da vermeyi isteksiz olma. Çıkmaz sokak. <clears throat> Hmm, şimdi ama her ne kadar çıkmaz sokakta da olsanız bu girişiminizin sonucunda sizi mutlak bir başarı beklediğini söylemek istiyorum. Şimdi <clears throat> bir kere ex partneri olanlar, ex partnerin geri dönüşü söz konusu. Bu iki kartı, iki kartı ben ayrı, şu diğer kartları da ayrı bir şekilde almak istiyorum. Ee, onun bu kartların arasında sizin ilişkinize de yer vermiş. Eğer böyle bir durumda olan varsa kendi adına alabilir. Diğer iş hayatınızla ilgili gerçekten çok güzel bir dönem bekliyor size. Ee, belki zaman zaman zorlanmalarınız olacak ama sonuç itibariyle sizi başarı beklediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Kartlarınız çok güzel çıktı arkadaşlar. Tekrar yeni bir açılımda tekrar görüşelim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sevgiler hepinize.